Merhaba arkadaşlar. Ankebut suresi kırk beşinci ayet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitabı ve ekimis salah. Sadakallahül azim. Okumuş olduğumuz ayet-i kerimenin anlamı şu şekilde. Sana vahyedilen kitabı oku ve namazı dosdoğru kıl. Şüphesiz Allah doğruyu söyledi. Sevgili arkadaşlar, Ankebut suresi kırk beşinci ayetin bize öğrettikleri şu şekilde. Kur'an'ı okumak ve anlamaya çalışmak Rabbimizin en önemli emridir. Bunu hepimiz çok net bir şekilde tanımlayabiliriz arkadaşlar. Rabbimizin bizlerle iletişim kurması anlamında elimizdeki Kur'an-ı Kerim'i okumanın önemine dikkat çekilmektedir. Yine aynı şekilde hayatımıza yön verirken Kur'an-ı Kerim'i ve Kur'an-ı Kerim'in içinde yazanlardan çıkaracağımız sonuçları hayatımıza bir rehber edinmemiz hem dünya hayatında mutlu hem de ahirette kurtuluşa ermemiz açısından önemlidir. Nitekim ayet-i kerimede de Rabbimiz bize bunu hatırlatmaktadır. Namaz dinin direğidir şeklinde hepimizin diline pelesenk olmuş ezber, çok kıymetli, çok güzel bir cümlemiz vardır. Müslümanları kötülüklerden uzaklaştıran ve Allah'ın rızasına yakınlaştıran en önemli ibadetlerden birisinin namaz olduğu yine bu ayet-i kerimede çıkaracağımız sonuçlardan birisidir. Bu noktada bence en son olarak söylememiz gereken ama en önemli kısmı şudur arkadaşlar. Ayet-i kerimede sadece namaz kılın şeklinde bir hitapta bulunmuyor. Namazı dosdoğru kılın. Namazı dosdoğru kılmaktan çıkaracağımız sonuçta Allah'ın bizim yapmış olduğumuz namaz ibadetiyle bize kazandırmak istediği dünya hayatındayken mutlu, adil, eşit olan bir birey ve bu bireylerin oluşturmuş olduğu dosdoğru, ideal olan bir toplumdur diyebiliriz.